Şimdi deneme videomuza başladık. Devam edelim. Painless kulluğumuzu ıslamıştık. Ee, yapışkan sarı bantlar böyle yuvarlak oldu. Diğeri üstte kalmış. Şimdi oradan biraz bardağımızı alalım. Tek elle hareket etmek zor oluyormuş. Bir miktar aldık. Ağzını kapatalım. Yeşil yapıyoruz. Tekrar yerine koyduk. Kapalı olsun diye. Şimdi gidiyoruz. Koronaya yakalanalı üçüncü günündeyim. İlk gün Painless yapışkan olarak sağ omzumda duruyordu. Ee, korona olduğumun farkında değildim. Fakat ateşim yükseldi, titremeye başlayınca hemen kendime bir tane Dekamin yapıştırdım. İki tane B on iki Plus'lar yapıştırdım ve bir tane de Melotin yapıştırdım. Şimdi dekanimiz daha bir tane var. B on ikimiz bayağı bir var. Painless'ımız da yedi sekiz tane daha kalmış. Daha paketi açılmamış halde duruyor. Şimdi gidip deneyeceğiz bakalım nasıl oluyor. Normalde daha önce e, korona olduğum zaman saçlarım bayağı bir dökülmüştü. Yarısını kaybetmiştim saçlarımın. Şimdi üçüncü gün itibariyle dökülen saçlar bu kadar. Şimdi bakalım. Ee, şöyle yapayım bakalım nasıl duracak. Bilmiyorum artık. Wow.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.